Dostlarım gün geçmiyor ki <laughs> başıma daha garip bir olay gelmesin. Yani artık yok diyorum ya, bu kadar olmaz. Göstereceğim şimdi size ne olduğunu. Hani gerçekten dostlarım gün geçmiyor geçmiyor ki BoraLo'nun başına daha garip bir olay gelmesin. Harbiden hayatım bu şekilde yani. Bakın şu anda bir mesaj görüyorsunuz değil mi? Turkish Minecraft Legend adında bir garip garip bir isimli bir kişi bana bir tane mesaj, mesaj yollamış. Yani bu Discord'da normal bir şey. Biri de size mesaj yollayabilir. Buna kimse yani bir şey demez herhalde. Ama şöyle bir şey var ki dostlarım bakın. Benim D M'lerim kapalı. Yani eğer bana D M göndermek isterseniz bende ekli olmanız gerekiyor. Bende ekli olmayan Discord üzerinde bende ekli olmayan insanlar bana D M gönderemiyorlar. Sadece arkadaşlarım. Arkadaşlarım dışında bana kimse mesaj yollayamaz. Ama burada görüyorsunuz ki Turkish Minecraft Legend adındaki garip birisi bana yaklaşık bir yarım saat önce falan bir mesaj yolladı. Bir video link yapmış. Minecraft videosu bu. Yani yine büyük ihtimalle bu video bunu kanalda izlersiniz. Yani büyük ihtimalle buradan bir şey çıkar gibime geliyor. Şimdi bakın bir video linki var. Hiç daha mesaj bile yollamadım. Şu an offline bu arada bana nasıl, nasıl mesaj yolladığını bilmiyorum. Benim benim Discord sunucumda görmüş olduğunuz gibi şu an burada yazıyor bir ortak sunucu. Yani benim kendi BoraLo sunucumda arkadaş. Bana bir video atmış. Ben videoyu ufak bir açtım, hemen kapadım. Beraber izleyip bakacağız. Şimdi bak video ismi D C yedi A dört V G P nokta M P dört. Okey, buna okey. Bu, bu, bunu hep görüyoruz. Video başlıyor. Çölde bulunuyor. Bakın burada bir tabela var. Direkt onu gözüm kesti. Bu tabelaya bakacağım. Burada bir tane tabela var. Bak. O ses ne oğlum? Seni öldüreceğim diyor lan. Bir dakika dur bakayım. Dur dur dur. Bak burada diyor bak. Bak seni öldüreceğim diyor lan. Seni öldüreceğim. Oğlum bu ne lan? Dostlarım bakın burada bak. Ekran gidiyor sürekli, bir şeyler oluyor bak. Lan üzerinde Türk bayrağı var, bir dakika. Ay yıldız değil mi o? Dostlarım şuranın üzerinde Türk bayrağı var. Yani bunu birileri yaptı büyük. İzleyicilerim yüzde yüz. Yani yine siz yaptınız ama nasıl mesaj attınız onu bilmiyorum. Onu bana da anlatın. Yani sen bu mesajı bana kim attıysan. Turkish Minecraft Legends. Bak hatta şunu da göstereyim. Dostlarım YouTube kanalının ismini de Turkish Minecraft Legend yapmış. Girmeye çalışacağım şimdi, hangi sürümde olduğunu falan da yazmamış dostlarım. Deneyeceğim bakalım, şansımı deneyeceğim. Umarım bir şey olur yani. Şimdi oyuna geçeceğim. yirmi beş nokta otuz dört nokta yüz doksan sekiz nokta elli yedi I P bu dostlarım. Bismillah diyorum. Olmazsa şu an bunu şuradan anlayabilirsiniz. Eğer bu sunucuya girebildiysem videoyu YouTube'da izliyorsunuzdur. Giremediysem ben çoktan bu dosyaları çektim, videoları, kayıtları silmişimdir. Onu söyleyeyim. Join server diyorum. Merak da ediyorum aslında. Yani nasıl ya şu an bunu ya yüzde yüz dostlarım bakın. Şu anda bize bu yapılan şey büyük ihtimalle aynı. Daha önce videosunu yapmıştım bu arada. Entity üç yüz üçü gören Türk Minecraft oyuncusu diye. Ekranda görüyorsunuz. Onu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Orada büyük ihtimalle takipçilerim yapmış. Takipçilerim hazırlamıştı. Ben o sunucuya girmiştim. Entity üç yüz üçü görmüştüm. Havada garip garip şeyler falan yapıyordu. Aynı kafada bir şey bu. O videoyu izleyen belirli takipçilerim ya da bir takipçim gaza geldi büyük ihtimalle, bana böyle I P attı. Deneyeceğiz bakalım. Sunucuya giriyor mu girmiyor mu? Bu önemli. Login derse girer. Girdi, bir dakika girdi.
Lan vallahi girdi. Oh! Ne oluyor lan? Haydi bakalım. Ben hiç beklemiyordum lan girmesini. Niye taşa falan basınca canım? Bir kalbim kaldı oğlum. Oğlum harbiden sunucuya girdim. Ben bunu beklemiyordum dostlarım. Abi siz nasıl bir manyaksınız ya? Gerçekten bakın. Bunu... Lan bir dakika, beni sesli aramış dostlarım, sesli aramış, sesli aramış. yirmi iki sıfır altı. Bir dakika önce sesli aramış. Sunucundayım. Ses gel. Ben de arayacağım. Arıyor. Dostlarım arıyor. Vallahi arıyor. Alo.
Karanlıkta kaybolduğunda ışığı ara.
Yine offline. Lan oğlum. Dur gitme, dur. Dur dur. Dostlarım o video açık konuşuyor adamın aynı ses, ses aynı ses aynı ses aynı. Sesi aynıydı. Bak dostlarım dinleyin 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 bak aynı ses. Lan bu şey lan bu translate. Karanlık geldi. Karanlıkta kaybolduğunda ışığı ara. Karanlıkta kaybolduğunda ışığı ara. Flash Deniz cevap vermiyor. Dostlarım trollüyorlar. Büyük trollüyorlar şu an beni. Şu an beni çok büyük trollüyorlar. Vallahi büyük trollüyorlar. Karanlıkta kaybolduğunda ışığı ara. Meşaleleri takip edeceğim. Vallahi takip edeceğim. Karanlığın içinde hapsolduyuz. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Hareket edemiyorum. Dostlarım bunda hep bokluk var demiştim bak. Lan!
Ben en iyisi, en iyisi efsaneyim. Hepsini öldüreceğim.
Aha.
Adam bütün efsaneleri... Abi nasıl ya? Dostlarım nasıl ya? Videonun başında seni bekliyorum bu arada. Burası çok güzel. Ve video bakın nerede çekilmiş. İzleyelim. Video geliyor. Video izledim ben bu arada.
Sana yardım edeceğim.
Dostlarım. Burası neresi abi? Burası Codman sunucusunda Codman'in evreni olan Kanlı Orman. Yani Codman'in bulunduğu mekan. Turkish Minecraft Legends Kanlı Orman'a, yani sunucuya giriş yapmış. Kanlı Orman'dan video çekmiş ve bunu YouTube'a atıp beni seni bekliyorum bu arada burası çok güzel diye video yükleyerek buraya çağırmış. Turkish Minecraft Legends bu sunucuya nasıl girebiliyor dostlarım? Yani bu I P'yi kimse bilmiyor. Bakın bu sunucunun adresini kimse bilmiyor. Ben birkaç modum ve birkaç arkadaşım dışında bu sunucunun adresini hiç kimse bilmiyor. Ama Turkish Minecraft Legends direktman sana yardım edeceğim BoraLo dedikten sonra bu sunucuya girmeyi başarmış.
Sana yardım edeceğimi söylemiştim BoraLo.
Sana yardım edeceğimi söylemiştim bu arada.
Burası çok garip.
Turkish! Let's go! Bu çok kolaydı bu. Bunlardan kaç daha kaç tane var burada? Dostlarım Turkish Minecraft Legends burada. Yardıma gerçekten de geldi. Bakın adam sözünün eriymiş. Tipe bakın, Deadling formunda gelmiş. Gel hadi gel. T R M C'yi kelepçeleyeceğim birazdan, sadece sakin kal. T R M C'yi kelepçeleyeceğim. Gel. Gel. Oldu! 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 Yaptım! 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 Ne oldu lan köpek? Ne oldu? Ne oldu lan, iyi mi? Ne oldu? Gelsene gel! Ne oldu lan, ne oldu? Dostlarım kelepçeledim. T R M C'yi kelepçeledim. Zaman saatini kullanamayacak. Başardım, başar...
Aa, benim altı kolum olduğunu unutmuşsun BoraLo.
Altı kol mu? Doğru lan, bunun iki kolu yok ki, bunun altı tane kolu var dostlarım, doğru. Bir işe yaramayacak. Katerina! Yine geldin mi? Yine geldin, buldun mu bizi yine? Bizden ne istiyorsun T R M C? Ne istiyorsun bizden, yine niye geldin?
Hoş geldin BoraLo. Neden mi geldim? Seni kurtarmak için geldim. Seni kanlı yağmurdan kurtardım BoraLo. Bak, buradaki yağmur da durdu.
Bir kere doğruyu söyle T R M C. Bir kere yalan söyleme hayatında. Sen çıkarın olmasa kılını bile kıpırdatmazsın. Yalan söylüyorsun. Biz niye buraya geldin? İçlik evinde senin ne işin var? Burası içlik evini mi? Dört taş yukarıdan bizi niye izliyor? Onunla ne işin var senin? Sen onu nereden tanıyorsun bir? Burada ne işin var iki? Burası içlik evini mi üç? Sorularımı cevapla T R M C. Yoksa senin için de kötü olacak.
Sakin ol BoraLo. Buraya seninle işbirliği yapmaya geldim.
T R M C. Sen hakkını kaybettin.
Yapma, yapma BoraLo. Cemile'nin aklına uydum. Beni tekrar oraya gönderme.
Umurumda bile değilsin. Umurumda bile değilsin. Ne halin varsa gör. Fırlattım. Buradan hayatta sağ çıkamaz dostlarım. Bu atıştan hayatta sağ çıkamaz. Ölecek mi? Öldü. Öldü. Bir dakika, benim hemen portalı kapatmam lazım.